Arapçada çiftçinin karşılığı
''kafirdir.''
Niye?
''Örten'' anlamındadır.
Çiftçi tohumu örter, toprağa gömer.
Tohumu örttüğü için ona kafir denir.
Allah'ın verdiği şeyleri örtmeye çalışma,
inkar kabilinden olmasa dahi en hafif anlamda nankörlüktür bu.
Küfür inkarcıların işi, nekir nankörlerin işidir.
Bu sebeple biz bu ikisinden de sakınmak durumundayız.
Küfrü ve nankörlüğü var eden Halık sıfatıyla Allahu Teala'dır.
Diyeceksiniz ki ya niye küfrü var etti de bizim başımıza dert etti?
Kim neyi istiyor ona veriyor.
Küfrü de o yaratıyor.
Hayır Allah'tan olduğu gibi şerri de yaratan Allah'tır, şer de Allah'tandır.
Hayrı Allah yapsa, şerri başkası yapsa bu sefer şirk olur.
Kulları hakkında hayrı murad ediyor, şerri de Allah yapıyor, rızasız kulları istiyor diye.